Pembe. Pembe. Ne oldu kız? Artık selamdan mı vermeyeceğim bana?
İsmet bundan sonra sana değil selam, günahımı bile vermem. Ya herkes beni suçluyor. Gülizar'ı ben öldürmüşüm gibi davranıyorlar. Sanki ben kaçırdım ya seni.
He, sen kaçırdın. Nikahtan bir gece önce dayanmadın mı pencereye?
Lan ben seni zorla mı kaçırdım? Gülizar'la evlenmeye pek hevesliydin sanki de. Oh suçu beraber işledik. Ama beni idam ediyorlar. Maşallah sen de ne güzel savunuyorsun ya beni.
Ya tamam. Haklısın. Biliyorum çok bunaldın. Ama bak bugünler geçecek. Her şey unutulacak. O zaman evleneceğiz kız.
Yok İsmet, olmaz o iş. Bundan sonra seninle değil evlenmek, aynı havayı bile soluyamayız.
Anam, ateşle barut mu lan o? Vallahi da.
Niye kız?
Niye mi? Aramızda Gülizar'ın hayaleti var İsmet.
Ya saçmalama Pembe. Biz birbirimizi seviyoruz. Değil Gülizar'ın hayaleti. Hiçbir şeye giremez aramıza artık. Ay! Oh! Ne oluyor ya? Hasibe teyze ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Lan oğlum ben bir daha sağ benim kızımın yanına yanaşmayacağım demedim mi lan?
Ya anne konuşuyorduk sadece.
Konuşmayacaksınız. Bana bakın, eğerim Gülizar Hakk'ın rahmetine kavuştu. Önümüz yolumuz açıldı diye seviniyorsanız hiç boşuna sevinmeyin ha. Aa bak oraya yazdım. Ben hayatta olduğum mühletçe ikinizin arasında hiçbir şey olamaz, olabilemez. O kadar.
Aynı evde oturuyoruz. Merhaba da mı demeyeceğim?
Demeyeceğiniz. O merhaba diyen dillerinizi yerinden sokarım.
Ben sana demiştim İsmet. Bizim artık hiç şansımız yok.
Ha şunu bileydin. Bunu da böylece belleyin. Yürü kız yürü. Yürü yürü.